Eğer birine bir şey söylemeye kalkarsan adamlarım etrafta olacak ve ne yapacağımı söylememe gerek yok.
Swara'nın neden herkesi buraya çağırdığını bilmiyorum. Ben onu bir çağırayım.
Hiç kimse ne olduğunu söylemiyor. Ben ne olduğunu hiç anlamadım abla.
Bir dakika bekle Sujata. Geldiği zaman her şeyi öğreniriz.
Ee, Swara, korkma. Ama hiç zamanımız kalmadı. Herkese söylememiz gerek. Lütfen benimle gel. Hadi.
Geldi.
Um, anlat Swara. Herkese ne söyleyecektin?
Söyle Swara. Ne oldu?
Hadi konuşsana kızım.
Aa, amca, yenge, anne, ben düşündüm ki biz şey, Uttara ve Rajat'ı balayı için Avrupa'ya yollayalım mı?
Swara neden Rajat'ın gerçek yüzünü anlatmadı? Swara sen...
Evet Ragini, karar vermiştik ya, yapmadan önce herkese soracaktık.
Sormana ne gerek vardı Swara? Tabii ki yapabilirsiniz. Değil mi Sanskar?
Swara, asıl yapman gereken...
Sanskar, bence onları İsviçre'ye yollamalıyız.
Bay Sharma geldi. Onu karşılamalıyım. Peki Swara. Sen neye karar verirsen onu yaparız. Hiç sorun değil.
Peki amca.
Ram, gel.
Ben de gidiyorum Swara. Herkes aşağıda bekliyor, tamam mı? Siz de çabuk gelin. Hadi.
Aman ben de önemli bir şey zannetmiştim.
Senin derdin ne? Neden söylemedin?
Sanskar, Lakshya. Eğer Swara böyle uygun gördüyse o zaman bunun arkasında bir sebebi olmalı. Önce Swara'yı dinleyelim. Görünüşe göre Rajat bizi izliyor gibi. Bizi görmemesi gerek.
Swara neden söylemedin? Uttara'nın hayatı berbat olacak. Yenge tehlikede. Söyle, ne oldu?
Bence onun ayaklarını kıralım, gerçekleri kendisi söylesin.
Haklısın Lucky. Tek seçeneğimiz bu. Kardeşimin hayatının berbat olmasını izleyemem.
Lakshya dur. Bunu yapamazsın.
Ama Ragini...
Bunu yapmayacaksınız. Yengeyi kurtarmak için sadece otuz dakikamız var. Hiç risk alamayız. Şimdi sakince aşağı bakın. Hiç tepki vermeyin. Bütün garsonların silahı var. Bunlar Rajat'ın adamları. Bu yüzden kimseye bir şey söyleyemedim. Rajat beni tehdit etti. Ve eğer birine bir şey söylersem...
Swara, kızım peder damatla gelinin hemen gelmesini istiyor. Uttara hazır mı bir bak bakalım.
Swara yenge, Uttara'ya çabuk hazırlanmasını söyle.
Tamam Ragini, sen de git.
Ve hadi gitsenize.
Uttara'nın hayatının berbat olmasına izin veremeyiz. Uttara,
Yenge, geldiler mi? Nasıl görünüyor?
Uttara, sana söyleyeceklerimizi çok dikkatli dinle.
Ne oldu yenge?
Dikkatli dinle dedim.
Sonra git herkese içeceklerini dağıt. Bana baksanıza kızlar. Bu garson o kadar iyi ki sürekli peşimde dolaşıp duruyor ha. Diğerleri misafirlerle ilgilendiği ve kimse de gelini sormadığı için şahsen gelip ona meyve suyu vermek istedi. Bu garsonu çok ama çok beğendim. Ver bakalım.
Yenge, sen bir şey söyleyecektin.
Şey, ben...
Aa Ragini. Sen hemen Santoş'un yanına git ve şoförlere meyve suyu götürmüş mü diye sor bakalım, olur mu? Ve Lakşa'ya söyle arabalar düzgün park edilsin, tamam mı? Yoksa herkes giderken sorun olur. Başımıza çok iş açılır kızım.
Aa, peki yenge.
Aferin.
Mutlu oldun mu? Sen rahatça iç kızım. Hadi gel.
Şoförler burada. Bir şey istiyorlar mı diye sor ve meyve sularını ver, tamam mı?
Peki, hemen götürüyorum. Sen merak etme.
Tamam.
İşte şuradalar.
Bu neden burada? Tam misafir odasının önünde duruyor. İki arabalık yer kaplamış. Bu araba...
Hey, ne yapıyorsun? O Rajat Arora'nın arabası. Dokunma sakın, çek elini.
Rajat Arora'nın arabası olduğunu biliyorum. Uttara'nın yengesiyim. Bana göre bu araba burada düzgün park edilmemiş. Konuk odamızın önünü kapatıyor. Çekin.
Bana bak, bize ne yapacağımızı söyleme.
Hey! Ne dedin sen? Biz mi ne yapacağınızı söylemeyeceğiz? Kadınla nasıl konuşulur bilmiyor musun sen? Öğreteyim mi? He? Bu ev, bu bahçe benim. Ve arabanız düzgün durmuyor. Hemen çek arabayı yoksa...
Sen kimsin?
Sakin. Lakşi'ye Maheshwari.
Üzgünüm, hemen arabayı düzeltiriz.
Gel Ragini.
Lakşya, sence de bu adamlar bu arabayı fazla korumuyorlar mı?
Evet.
Bence bir şey dönüyor. Bir şey var. Swara'yla Sanskar'a da söyleyelim.
Tamam.
Beğendin mi?
Bitirdin mi? Ee, dışarıda işler var. Hadi.
Aa, benim de tatlı kutularını hazırlamam gerekiyordu.
Aa, hadi anne.
Aa, ben de gidip hemen hazırlanayım bari.
Tamam anne.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Kızım çok güzel görünüyor. Tıpkı Ayşe Parek gibi. Damat da aynı Rajesh Khanna'ya benziyor. O kadar mutluyum ki sana hiç anlatamam. Ne?
Unuttum. Aa, aa, anne ben hemen geliyorum.
Ne unuttun?
Sen herkese meyve suyu ver, olur mu?
Nereye gidiyorsun ama?
Hemen geliyorum ben.
Tamam tamam, gitmişken kızıma da bak, olur mu? Santoş! Nereye kayboldu bu adam? İşe yaramaz adam seni.
Rajat iyi biri değil. Hepimiz için çok tehlikeli.
Uttara.
Evet yenge.
Uttara, sana bir şey...
Ne oldu yenge?
Uttara, çok güzel oldu. Dinle. Masana bir not bıraktım, onu oku. İçinde bir dua yazıyor. Annemle anneannem verdi. O duayı düğünden önce okursan evliliğin daha güçlü olurmuş. Duayı okumayı sakın unutma, tamam mı?
Tamam, okurum yenge.
Uttara, sana bir bakayım. Uttara, hala hazır değil misin? Peder seni bekliyor. Uğurlu saat çok yaklaştı.
Yenge, sadece duamı alacağım, sonra gelirim.
Tamam. Swara, Uttara'yı ben getiririm kızım. Sen aşağı in. Sujata'nın bir şeye ihtiyacı var mı diye bir bak. Tamam mı?
Peki yenge.
Uttara, hadi.
Umarım Uttara notu okur.
Swara ile Sanskar'a biz yokken bir şey oldu mu diye soracağım. Swara nerede?
Hemen bulalım.
Nereye gitti?
Ragini kızım. Gelsene.
Anne. Evet anne.
Ne oldu kızım? Ne zamandır size bakıyorum. Endişeli gibisiniz. Ne oldu? Her şey yolunda mı?
Evet anne. Her şey yolunda.
Ragini.
Ah, ah, Swara. Tören tepsisiyle ilgili seninle konuşacaktım. İyi ki geldin. Anne, hemen geliyorum.
Anne, ben hemen geliyorum.
Tamam oğlum.
Rajat'ın arabasında bir şey var.
Hey, ne yapıyorsun? O Rajat Arora'nın arabası. Dokunma sakın, çek elini.
Bir dakika. A- arabasında ne var ki?
Ne olduğunu bilmiyorum ama adamları o arabayı çok iyi koruyorlar.
Çocuklar, uğurlu saat geliyor. Uttara'nın odasına not bıraktım. Umarım onu okur.
Ne notu?
Swara, Ragini. Ah bileğim, çabuk alın şunu elimden. Ragini, tepsiyi pederin yanına bırak ve çok iyi dinle beni. Bak, eksik bir şey var mı diye sor, tamam mı? Eksik bir şey kalmamalı. Asla, buna çok dikkat edin.
Tamam anne, peki.
Hı hı.
Tamam.
Hemen gideriz.
Ay Sujata, bugün parlıyorsun.
Evet evet, baksana Sujata. Ben kızıma damat bulmak için her yeri arıyorum. Ama sen Kalkuta'dan damat buldun.
Evet, aa, bulur tabii. İyi damadı çok uzaklarda aramayacaksın.
Ne olduğunu bilmiyorum ama adamları o arabayı çok iyi koruyor.
Çok uzaklarda aramayacaksın dedi. Be- belki de yengem buradadır. Her yeri aradık ama Rajat'ın arabasına bakmadık.
Sence yenge burada mı?
Evet Sanskar, onun arabasında olmalı. Geçen defa onu depoya saklamıştı. Bilerek onu yakınında tutuyor. Hepimizi kontrol edebilmek için. Ragini, sen arabanın yanına gidince adamlar kızmıştı, öyle değil mi?
Evet. Çok.
Ama arabaya nasıl bakacağız? İki tane bekçi var. Ya Rajat şüphelenirse?
Ragini'nin yapması gerek. Çünkü benden başka kimsenin bunu bilmediğini sanıyorlar.
Tamam. Arabanın anahtarını ver.
Neden yenge?
Neden mi? Uttara ile evlenmek ve evine götürmek istiyorsan çeyizini de götürmen gerekiyor. Bu yüzden anahtarını ver de çeyizi koyalım.
Ama önce evlenseydim. Sonra koyarız.
Aa, sonra veda olacak. Herkes bununla meşgul olacak. Ya unutulursa? Olmaz. Teyze, sen Rajat'a söylesene.
Oğlum, versene anahtarı.
Neden inat ediyorsun oğlum? Versene anahtarı.
Aceleye hiç gerek yok. Düğünden sonra alamaz mıyız Peder Bey?
Evet, siz söyleyin Peder Bey. Çeyizi şimdi veremez miyiz?
Tabii verin, verin.
Tamam. Gördün mü Bay Rajat? Anahtarı ver.
Sen hiç merak etme oğlum. Uttara geliyor şimdi.
Ama...
Sadece duanı takacak ve hemen senin yanına gelecek.
Bir dakika anneciğim.
Bekletmeyecek.
Hemen geliyorum Peder Bey. Alo. Dinle, Ragini arabaya çeyiz koyacak. Neden geldiyse sadece onu yapsın, tamam mı? Sağa sola bakmasın. Ve sen de mala dikkat et. Tamam mı?
Peki efendim, siz merak etmeyin. Tamam. Siz bırakın efendim, ben koyarım.
Hayır. Ben koyarım. Ben kız tarafıyım ve çeyizini ben koymalıyım. Gelenek böyle. Lütfen çekilin.
Bakın, beyimiz bize sizi yormayıp bizim yapmamızı söyledi. O yüzden lütfen verin.
Peki. Koyun ama siz düzgünce koyana kadar ben burada bekleyeceğim.
Peki, tamam.
Swara haklıymış. Yenge bu arabada.
Ragini gördün mü?
Evet Swara. Yenge arabanın bagajında onu gördüm. Kenardan bakarken onun şalını gördüm Swara.